Şimdi homojen çubuklar şekildeki gibi dengedeymiş. Yani düzenekler kurulmuş, özür dilerim. Sistemleri ve makara ağırlıklarının önemsiz olduğu sistemlerde hangisi de hangileri kesinlikle dengede kalır denilmiş. Şimdi homojen çubuksa ağırlıkları tam ortadan aşağı doğru göstermemiz gerekir. Yani şuradan aşağı doğru bir P ağırlığı var dersek. Aynı ipte aynı gerilim olacağı için buraya T dersek buraya T demeliyiz. O halde buradaki gerilmeye de T diyebiliriz. Şimdi buradaki ip gerilmelerden bir tanesinin uzaklığı bir birim, diğerinin uzaklığı iki birim. Dolayısıyla burada tork sistemi korunmamış olur. Dolayısıyla sistem dengede değil. Şekil ikiye baktığımızda bu ipteki gerilmeye T dersek aynı ipte aynı gerilim olur. Burası T, burası T. Dolayısıyla buradan yukarı doğru çubuğu çeken iki T var. Tork eşitliğinden iki T'yi bir bölüme götürürsek, T'yi de iki bölüme götürürsek bu noktada denk gelirler. Dolayısıyla bu da çubuğun kütle merkezine denk gelmiş olur. O zaman sistem dengededir. Yani yukarı doğru toplam üç T gerilme aşağı doğru P ile aynı hizada olduğu için sistem dengede. Burada ise çubuğun ağırlığı tam ortadan olacak aşağı doğru. Çünkü homojen demiş P. O halde desteğin tepkisini şu şekilde N ile gösterebiliriz. Buradaki tepki kuvveti yani soldaki destekte sıfır olabilir. Dolayısıyla bu sistemde dengededir diyebiliriz. Homojen X V Y çubuklar şekildeki gibi dengededir. T ip gerilmesi beş Newton ise çubukların ağırlıklarının büyüklüklerinin oranını sorulmuş. Şimdi çubuğun ağırlığı beş Newton ise, özür dilerim, ipteki gerilme beş ise elli üçün karşısı dört olur o halde sinüs elli üçten dolayı. Dolayısıyla buradan da kuvvetimizin dört Newton olduğunu görebiliriz. Şimdi buradan çubuğun ağırlığını çizebiliriz. Şuraya bire iki oranı olduğu için bu noktaya göre tork alırsam çubuğun ağırlığının sekiz Newton olduğunu. Burada ise yine homojen olduğu için yine bire iki oranından dolayı buradaki çubuğun ağırlığı da sekiz diyebiliriz. Dolayısıyla çubukların ağırlıklarının oranı bir olur. Homojen çubuk şekildeki gibi dengedeyken T ip gerilmesi dört P olmuş. O halde buraya bir dört P yazabiliriz. Şimdi şekildeki sistemde böyle ise hemen bir tork alalım. Şuradaki menteşeye göre. O halde P çarpı ikiden bu yönde bir iki P'lik bir tork var. iki P çarpı üçten şu şekilde altı P, dört çarpı dörtten bu da bu tarafa doğru on altı P ile döndürmek ister. Şimdi çubuğun da bir ağırlığı varmış. Bu çubuğun ağırlığı o zaman nasıl bulacağız? Ona bir bakalım. Homojen çubuk dediği için ortasından aşağı doğru olması lazım. Yani buradan aşağı doğru. Şimdi şu tarafa doğru olan torka baktığımız zaman yani döndürme etkisine sekiz P.
Dolayısıyla yukarıda on altı P var. O halde sekiz P eksik. Çubuğun uzaklığı da iki birim olduğu için demek ki çubuğun ağırlığının dört P olduğunu söyleyebiliriz. İp en fazla yedi P gerilime dayanabiliyorsa. Şimdi burada dört P yerine yedi P yazdığımızda dört kere yediden şu yönde bir yirmi sekiz P'lik bir döndürme etkimiz en fazla olabiliyormuş. O halde aşağı doğru da en fazla yapılabilecek etkinin yirmi sekiz P olması gerekir. O halde bakacak olursak şu yönde gösterelim. dört daha eklendik şimdi kütle merkezinden dolayı. dört, bir daha P var, beş P. Dolayısıyla beş çarpı ikiden bir on P var. Şuraya yazalım on P. Bir de iki P çarpı üçten altı P'miz daha var. Dolayısıyla toplamda on altı P'lik bir döndürme etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. O halde aşağı doğru toplamda on altı P var. Ama yukarı doğru en fazla yirmi sekiz olabiliyordu. Peki hangileri yapılırsa ip kopmadan yine dengede kalabilir denilmiş. N noktasına dört P yükü asarsak ne olur? N yüküne N'ye dört P asarsanız şuradan şöyle bir dört P asıldığını düşünelim. dört P çarpı tork alalım dört. Dolayısıyla on altı yapar. on altı artı on altı aynı yönde döndürmek isteyecekler. otuz iki yapar ki ip o zaman kopacaktır. Dolayısıyla birinci ifade olmaz. İkincisi M noktasına dört P yük asarsak M'ye şuradan dört P astığımızı düşünelim. üç kere dörtten on ikilik bir tork daha gelecek. on altı zaten vardı aşağı doğru. on iki daha gelince yirmi sekiz. Şu an ip ancak dengede diyebiliriz. Dolayısıyla bu ifade olabilir. K L arasında on iki P'lik yük asmak. Şimdi biz eğer tam K'ya on iki P assaydık on iki çarpı birden on ikilik bir tork olacaktı. on iki artı on altıdan yirmi sekiz yine dengeleyecekti. Lakin K L arasını astığımızda on iki P'nin tork etkisi on ikiden büyük olacağı için bu kez ip kopabilir. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki olur. O noktası etrafında serbest dönebilen üçgen levha F bir, F iki, F üç kuvvetlerin her biriyle tek tek dengede kalabiliyor. Yani dengenin sağlanabilmesi için buradaki üçgen levhanın ağırlığının bir torku var o noktasına göre. Bu torku F bir, F iki, F üç ayrı ayrı tutabiliyormuş. O halde F bir, F iki, F üçün tork büyüklüklerine eşit diyebiliriz. Buna göre kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir denilmiş. Şimdi burada bir dik üçgen olduğu için şuradaki alfa açısını altmış derece, özür dilerim otuz derece dersek iki alfaya da altmış derece yazabiliriz. O zaman burası altmış olur.
Tabii ki otuz altmış doksan üçgeninde işte klasiktir otuzun karşısına eğer biz bir birim dersek bu durumda doksanın karşısı iki birim olur. altmışın karşısı da kök üç olur. Şimdi elde edilen küçük üçgenden yola çıkarak yani şurası doksan, şurası da otuz. Dolayısıyla doksanın karşısı bir olursa otuzun karşısı yani şu uzunluk sıfır virgül beş. altmışın karşısı ise doksanın kök üç bölü iki katından şurada kök üç bölü iki yazabiliriz. Devam edelim. Bir de şuradaki uzunluğu bulmaya çalışalım. Bu da doksanın karşısı eğer kök üç ise şuradaki altmışın karşısını gören şu uzunluğu bulmaya çalışalım. O da otuzun kök üç katından dolayı bir buçuk yapacaktır. bir virgül beşte yazalım. Evet, O noktasına göre tork alacağımız zaman burada F üçün dik uzaklığını nasıl yapacağız? Eksen çizelim. F üçün üstüne şöyle bir eksen çizdiğimizde O üç olan dik uzaklığını görmeye çalışalım. İşte şuradan dik uzaklığımızın bir birim olduğunu görebiliriz. F ikinin dik uzaklığı ise şuradaki uzaklık ile buradaki uzaklık aynı gördük üzere. O da kök üçtür. Dolayısıyla F üç çarpı bir eşit olmalı F iki çarpı kök üçe. O da eşit olmalı F bir çarpı F birin dik uzaklığı ise bir buçuk. Yani üç bölü iki. Burada köklü ifadeyi daha e, iyi bir şekilde ifade edebilmek için karelerini almak daha mantıklı. Şimdi hepsinin karesini aldığımızda birin karesinden burası bir gelecektir. Kök üçün karesinden buraya üç, üç bölü ikinin karesinden buraya dokuz bölü dört yazabiliriz. Sıralamada basit bir teknik. O halde F üç gördüğüm yere üç yazarsam, F iki gördüğüm yere bir yazarsam ve F bir gördüğüm yere de bu denklemi üçe eşitleyebilmek için bir dört ile çarpalım. Sonra dokuza bölelim. Bir de üç ile çarpalım. Dolayısıyla bu da dört bölü üçe denk gelecektir. Buradan doğru sıralama yapacak olursak en büyük F üç, ardından F bir ve ardından F iki. Doğru yanıtımız E seçeneği olur. Ağırlığı dört Newton olan homojen çubuk ile ağırlığı dört Newton olan makaradan oluşan sistem şekildeki gibi dengededir. Şimdi burada çubuk homojen olduğu için tam ortasından aşağı doğru şu şekilde dört Newton olduğunu gösterebiliriz. Makaradan aşağı doğru da dört Newton varmış. Ha, toplam o zaman yirmi dört yapar. O zaman her bir ipteki gerilme on iki Newton ve on iki Newton diye söyleyebiliriz. Bu ipteki gerilme T ise aynı ipte aynı gerilme olur. Burası da T, burası da T'dir. Dolayısıyla biz şimdi en üstteki menteşeye göre tork alırsak sorunu çözmüş olacağız. O halde dört çarpı üç artı on iki çarpı dört artı on iki çarpı beş eşit olmalı. Burada kuvvetler paralel olduğu için otuz yedi derecenin herhangi bir önemi yoktur. T çarpı iki artı oradan iki, dört, altı tane T şeklinde yazabiliriz. Şimdi sol taraftaki yerde dört kere üç zaten on iki. Şu ifade on iki yapar. bir tane on iki var, dört tane on iki var, bir de beş tane on iki var. Toplamda on tane on iki var. O halde buraya yüz yirmi yazabilirim. O da eşittir sekiz tane T'ye. Buradan her iki tarafı sekize böldüğümüzde ip gerilmesinin on beş Newton gelmesi gerekir. Ağırlıksız bir çubuğa asılı P küreleri şekildeki konumda dengededir. Buna göre yatay olarak dengede kalabilmesi için acaba çubuğu nereden asmalıyız? Şimdi şöyle şu yapabiliriz. Buradaki P ile buradaki P'nin buluşacağı noktaya bakalım. Tam ortada buluşur bu ikisi. Yani M'den aşağıya doğru iki P varmış gibi düşünebilirim. Şimdi buradaki P ile şuradaki P'ye bakalım. Bunların tam ortası da nerede olacak? L ile M'nin tam ortası. Yani buradan aşağı bir iki P varmış gibi. Dolayısıyla artık sistemde soldaki küreleri ve sağdaki küreleri düşünmeyebiliriz. M'den iki P, L ve M'nin tam ortasından iki P. Her ikisinin de buluşacağı yer tam orta nokta olur. Yani ortadan aşağıya doğru dört P diyebiliriz. Bu da sistemin kütle merkezidir aynı zamanda. O halde siz çubuğu tam da bu noktanın üstünden asarsanız sistem dengede kalır. Dolayısıyla L M arası doğru yanıtımız olur. Şimdi Mustafa görülen tarafa doğru yürürse sistemin kütle merkezi kime doğru yaklaşacaktır? Şimdi başlangıçta çubuk da homojen bir çubukmuş. Dolayısıyla ortasından aşağıya doğru bir ağırlık var. Şu şekilde. İşte Mustafa'nın da buradan ağırlığı var. İkisinin beraber ağırlık merkezi ikisinin arasında. Şimdi bu tarafa doğru geldikçe geldikçe sistemin ağırlık merkezi de Mustafa ile beraber hareket edecektir dolayısıyla. Ve dolayısıyla gitgide T ikiye yaklaşırken T birden uzaklaşacaktır. O halde T bir azalırken T ikiye de artar diyebiliriz. Azalır artar doğru yanıtımız olur. üç P ağırlıklı K L çubuğu her iki durumda da dengededir. Buna göre T birin T iki oranı sorulmuş. Makara ağırlığı önemsiz. Şimdi buradan aşağı doğru dokuz P varsa o zaman buradan şöyle özür dilerim on sekiz P varsa buradan aşağı doğru dokuz P olmalı. Şimdi buradaki ipe T dersek bu ipteki gerilme de T olur. O halde buradan şu şekilde elli üçün karşısından sıfır virgül sekiz T. Dolayısıyla bir virgül sekiz T'nin dokuz P'ye eşit olduğunu söylersek buradaki T gerilmesinin beş P'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. O halde L noktasına bağlı olan çubuğun şimdi aşağıya doğru şu şekilde bir dört P bileşeninin olduğunu az önce gördük elli üçten dolayı. Tork alalım desteğe göre. dokuz çarpı ikiden bu yöndeki döndürme etkimiz on sekiz P.
dört kere dörtten bu tarafa doğru döndürmek on altı P. Dolayısıyla sistemi dengeye getirebilmek için iki P'lik bir torka ihtiyacımız var. Çubuğun ağırlığı üç P ise o halde üç P ile uzaklığı çarpacağız. Tork iki yapsın. Dolayısıyla şurada bir yerde aşağı doğru üç P olması gerekir ve şu uzaklığında, hatta şuradan gösterelim, iki bölü üç olması gerekir. Dikkat ederseniz üç P ile iki bölü üçü çarptığınızda buradaki tork etkisinin de iki P geldiğini görebilirsiniz. iki P artı on altı P on sekiz P ile dengededir. Şimdi çubuğun artık kütle merkezini bulduk. K'dan K'dan iki birim bir de iki bölü üç kadar uzaklıkta. Yani şuradan aşağıya doğru çubuğun ağırlığını gösterebiliriz. Çubuğun ağırlığı üç P'ymiş. Burası iki bölü üç uzaklık ise şu uzaklık da bir bölü üçtür. Şimdi buraya olan toplam uzaklık şurada bir birimimiz var. Buraya baktığınız zaman burada da üç birim var. Toplam uzunluğu yazacak olursak şuradaki toplam uzaklık beş bölü üç. Buradaki toplam uzaklık ise on bölü üç olur. Uzaklıkları eğer çapraz bir şekilde yazarsanız gerilmelerin oranını bulabilirsiniz. Bu beş bölü üçü de buraya yazalım. Yani buradaki gerilmeye on bölü üçün katı, buna da beş bölü üçün katı diyebilirsiniz. T birin T ikiye sorulmuş. beş bölü üç on bölü üçe bölersek yanıtımız bir bölü iki gelir.